Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir FIFA'dan tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videoda Şampiyonlar Ligi etkinliğimize devam edeceğiz. Şöyle yanlışına tıkladım, pardon. Nerede bizim Şampiyonlar Ligimiz? Burada. Bildiğiniz gibi arkadaşlar en son biz ikide iki yapmıştık. altı puandaydık ve e, Bayern Münih ile maç yapacaktık. Şimdi o maçı gerçekleştireceğiz. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız ve abone değilseniz like atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu eder, etmiş olursunuz. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu maç bizim için en önemli maçlardan biri. Niye diye soracak olursanız bir kere bu grupta zaten en büyük ve en güçlü rakibimiz Bayern Münih. Ve onlar da şu an altıda altı yapmış. Pardon, altıda altı ne? altı puan aldılar ve yani onlar da ikide iki yaptı. Kadroya baksanıza. Yani şu an her iki takımdan biri birinciliğe ulaşacak garanti. Liderliği bakalım kim alacak. Umarım biz alırız. İyi olan kazansın. Şimdi verdik oradan Zaha'ya. Zaha Icardi'yi gördü. Icardi geçti onu. Icardi. Icardi. İşte bu. Dördüncü dakikada Icardi ile golü buluyoruz. Arkadaşlar bu arada zorluk acemide. Onu daha da her böyle yendiğimizde değişik takımlarla yükselteceğim. Ama şu an ilk Galatasaray'la oynamak istedim ve daha ben de bu oyunda o kadar bir iyi oyuncu olmadığım için şöyle, e, o yüzden böyle denedim. Hadi gelişine, bir daha gelişine korner. Yani dediğim gibi daha ben de o kadar iyi oyuncu olmadığım için bu şeyde öyle denemek istedim. Hadi Icardi, işte bu. Gene gol attık, iki sıfır öndeyiz. Bu Şampiyonlar Ligi kupası bizim olacak. Vermek yok. Icardi ile gidiyoruz gene. Icardi. Icardi geçti. Icardi vurdu gelişine. doksana mükemmel bir gol. Da- dakika on sekiz ve üç sıfır Bayern Münih'i yeniyoruz. Umarım gerçek hayatta da Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde böyle yener. Gerçi böyle yenmesi çok zor da yenmesi yeterlidir. Şöyle kayalım. Kayamadı. Nelson. Nelson tutarsın sen. Nelson tutamadı. Hayır, Kane'e geldi. Kane tehlikeli. Güzel uzaklaştırdık. Topu Kane'e gelmesin. Kane bayağı sıkıntı. Zaha, o top sende. Değilmiş. Güzel. Uzaklaştırdık. Kerem. Neyse çıktı. Tut onu. Tamam Icardi. Hadi al da ikinci gole git. Icardi. Oldu, Icardi gidiyor. Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Gelişine vurdu Icardi. Mükemmel bir gol. Bakın arkadaşlar şu gole bakın.
Tam böyle en köşeye doğru mükemmel bir gol attık. Tamam. Artık bu maçta bizimdir. Dediğim gibi arkadaşlar zorluk öyle çok zor değil ama ben de dediğim gibi bu oyunda çok iyi bir oyuncu olmadığım için e, buradan başladım. Ama dediğim gibi bunu bitirdiğimde yeni zorluğa geçeceğim. Hadi be arkadaşlar, üst direk oldu. Yine çok güzel vurduk da direğe takıldık, üst direğe. Donald orada. Torreira alırsın sen. Senin enerjin çok, biraz koş. Torreira aldı. Torreira verdi Mertens'e. Mertens. Mertens gidiyor. Hadi be arkadaşlar, çok güzel bir çalım attık. İlk yarıya dört sıfır girdik. Bakalım ikinci yarı neler yapacağız. Mertens topu aldı. Mertens gidiyor. Mertens bir tane de Mertens alsın. Mertens. Mertens. Hadi be. Çok güzel şut çektik arkadaşlar da. Keşke kaçırmasaydık da. Şu e, isabetli pas, pardon isabetli şut oranını hiç kaçırmadan yapabilsek çok güzel olurdu. Kerem. Kerem geçti. Kerem Aktürkoğlu, el var bu arada arkadaşlar. Net el var yani. Şöyle bu arada Icardi de çıkacak. O yüzden şöyle top taca bir, bir yere gitmeden Icardi ile bir gol daha atarsak çok güzel olur. Hayır ya, çıkacaklar. Evet, çıkıyor maalesef. Arkadaşlar tam bu dakikadan sonra artık müziksiz, müzikli oynayalım. Birazcık daha müzikli coşalım bence.
Evet arkadaşlar, maçımız bitti. yedi sıfır yendik Bayern Münih'i. Efsane oynadık. on altı tane şutun on dördünü tutturduk. Evet, dokuz puanla ligderiz şu an. Kopenhagen United'da berabere kalmış. Bu video biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.